Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir, bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni bir çekiliş için karşınızdayım. Bugün herkesin oynadığı Brawl Stars'ta çekiliş yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi çıkardık Louis arkadaşlarımla. Bugün Brawl Pass çekiliş yapacağız sizlerle birlikte.
Evet.
Canlı bugün altmış beş, eğer altmış beş abonede kimin çekilişin kimin kazandığını söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten vereceğim, yalan değil. Katılmak isteyenler sadece yoruma katılıyorum yazsın, bir de kanalıma abone olsun. Bir de videolarından haberdar olmak için video, abone ol kısmının yanında bir tane çan işareti olacak. Onu tıklayıp tüm yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bu kısa, çok kısa bir video olacak. Çünkü Brawl Pass çekilişini haber etmek içindi. Daha fazla böyle çekilişler istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay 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 arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.